Evet, bir süredir düşündüğüm koşu bandı bugün elimize ulaştı. Yaklaşık olarak olarak üç iş günü sonrasında teslim edildi. Kargo evimize kadar, kapımıza kadar çıkardı. Teşekkür ederiz, sağ olsun arkadaşa da. Yurt içi kargoyla geldi kargomuz. COSFER marka elektrikli koşu bandımız. Görünümü bu şekilde. Daha öncesinde burada bir koltuğumuz vardı. Bunu kaldırdım. Burayı dinlenme, spor odası artı film izleme, yani kendi başıma tek başına vakit geçirebilecek şekilde bir dizayn yapmaya çalıştık. Koşu bandımı buraya koydum. Yaklaşık ebatı bir metre şeklinde COSFER marka elektrikli koşu bandımız. Yavaş yavaş bahsedelim. Şu uzunlukta bir kablosu var, fişi var. Evet, motorlu koşu bandı şeklinde diye geçiyor. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Onu açtığımızda şöyle de bir göstergesi var. Yine kutusundan şöyle kibar bir kumandası çıktı. Burada açma kapama tuşu. Buradan e, hızı arttırma ve azaltma şeklinde arkadaşlar. Bir çalıştıralım, bir sesini de duyalım bakalım. Bizim de elimize yeni ulaştı. Bu arada çalıştırmadan önce gelen parçalar, şöyle bir demiri var. Demirini yukarı kaldırdığımızda burada şöyle bir görüntü oluşuyor. Yine e, yanında burada e, sıkma yerleri var. Buradan birazdan bunu ayarlayacağız. Şurasında yine teker var. Bakın. Kibar bir alet. Kibar bir alet. İçinden de yine şu şekilde tablet veya telefonunuzu koyabileceğiniz güzel bir aparat yapmışlar.
Evet. Evet, şöyle bir aparat yapmışlar. Gayet kullanışlı bir şeye benziyor. Telefonu veya koştuğunuz esnada tableti koyup buradan müzik eşliğinde herhangi bir şey e, izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Şimdi şöyle kumandamızı alalım, bir çalıştıralım bakalım. Yine içinde e, alyan, içinde alyan, e, yağ, bunun bakımı için e, yaklaşık olarak tabii bunun e, içinde gelen nedir? Bir kullanım kılavuzu var şu şekilde. Bunun içerisinde, içerisinde mutlaka kullanımı ve bakımı ile ilgili bilgiler yazıyordur. Şu şekilde sabitleme e, vidaları var. Büyük olacak şekilde. Yağımız aynı şekilde bu. E, içinden çıkanlar bu. Şimdi gelelim kumandamıza. Kumandamız kibar. Şöyle e, tutulacak şekilde bir ipimiz de mevcut. Evet, sesini duymak için bir bakalım. Başlatıyoruz. üçten geriye başlayarak e, sayıyor ve şu anda başladı. Üzerinde de şöyle göstereyim size. E, hız, e, zaman, mesafe, kalori. Yani güzel bir e, kullanımı var. Hızı gördüğünüz gibi şu anda arttırıyorum. Ben de ilk defa çalıştırdım. Hızını e, deneyeceğiz. Sesine bakacağız. Sizle birlikte şahit olacağız. Evet, hızı en son on ikiye kadar çıkardım. Bakın. Hız on ikide bu şekilde bir ses geliyor ve hızı da evde çalışmak için e, gayet yeterli. Tabii ki de fiyat performans ürünü. Şu şekilde tekrardan azaltalım. <clears throat> Duyarlılığı iyi. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde sıfıra kadar getiriyor. <clears throat> Yine artıralım. Direkt e, kapatma tuşuna bastığımızda da Tahminim yavaşlayarak duracaktır. Evet, şu şekilde kapatma tuşuna bastık. Evet, tahmin ettiğim gibi hızını yavaşlatarak duruyor. Üzerinde COSFER yazı ibareli e, koşu bandımız. Yani çok <clears throat> üst düzey profesyonel bir performans e, beklememek gerek ama evde de söylediğim gibi fiyat performans ürünü olarak gayet de iş göreceğe benziyor. Bunu zaten araştırarak aldım. Yorumlara bakaraktan, e, videoları izleyerekten aldık. Bu şekilde. Yani tabii e, bunu almamızın sebebi de artık bir e, belirli bir iş yoğunluğu. Sonrasında <clears throat> masa başında çok zaman geçirmemiz sebebiyle artık e, kilo yapmaya başladığımız ve hareketsiz kaldığımızı gözlemledim. Ondan dolayı e, bu koşu bandını almak hasıl oldum. Yani geçmişte yaklaşık on bir on üç sene arası bir futbolcu geçmişim var. Futbol geçmişim var. Artık kendime e, bir hakaret olarak kabul ediyordum. E, evde hareketsiz bir şekilde iş, ev, iş, ev e, güzergahından kurtulup en azından <clears throat> hem sağlıklı bir şekilde yaşam boyu spora devam edip hem de zinde kalmayı e, amaçlıyoruz. Tabii eski günleri de bu şekilde az da olsa yad edeceğiz. Güzel vakit geçirmek ve e, kalorilerimizi yakmak, aynı zamanda da yaşam boyu sporumuza devam etmek. Malzememiz bu şekilde. Şimdi birazdan e, koşu bandına çıkıp bir koşu deneyeceğim. Bir de o şekilde bakalım nasıl olur. Şöyle demir sabitleme aparatımızda. Bakın demirimizi de şu şekilde göstermiştik zaten. Büyük vida şeklinde. Orada da ee, bir deliği var. Yani bu demir çok kalın olmamakla birlikte fazla zorlamamak gerek. Yani uygulamayacak şekilde zorlamazsak gayet de iş görür. Evet, şu şekilde sabit. Diğer tarafında da var aynı şekilde. Bir de oradan sıkımını gerçekleştirelim. Üçten geriye sayarak bir de başlıyor. Şimdi e, koşu bandının bazı özellikleri var. Kenar kısmında düz kısma, tahta kısma koyduğumuzda e, nedir? Koşu bandımızın ömrü daha uzun olacaktır. Şimdi bir de başladık. Üzerine başladıktan sonra çıkıyoruz. Bu da önemli noktalardan biri. Şu anda hızımız birinci düzeyde. Yavaş yavaş arttıralım.
Tabii bazı arkadaşlardan da duyuyorum veya gördüğüm kadarıyla koşu bandının üzerine yalın ayak bir şekilde çıkılıyor. Bu yanlış hareketlerden biri. Koşu bandına kesinlikle koşu bandına uygun şekilde bir spor ayakkabısı bulalım arkadaşlar. Koşu bandını alan gördüğünüz gibi koşu bandına uygun olacak şekilde bir ayakkabı tedarik ettik. Yani her şeyde olduğu gibi sporda da hazır bulunuşluk olması gerekiyor. Nedir hazır bulunuşluğumuz? Psikoloji olarak bunu spora kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Aynı şekilde fiziksel şartlarımızı da spora uygun bir şekilde hazırlamamız gerekiyor. Kendimizi disiplinli bir şekilde e, bu olaya verdiğimiz zaman e, amaçladığımız hedefe hedeflenen süre içerisinde ulaşacağımızı düşünüyorum. Evet, yavaştan artıralım. Şimdi üçüncü hıza kadar geldiğimizde bu yürüme şeklindeyiz. Evet, yaklaşık dörtten itibaren koşu düzeyine geçiyor. Evet. altıya geldik. Gayet jog tempo şeklinde koşuya başladık. Evet, üzerinde şuraya yaklaşalım. Üzerinde e, kalori, speed, hız, time, zaman ve mesafe göstergeleri mevcut. Şu anda işte time ışığı yandığı zaman, yani zaman iki dakika elli üç gösteriyor. Mesafe olarak gördüğünüz gibi ışık yandı. Yine kalori beş nokta beş, beş nokta altı. Üzerinde dört seçenek olacak şekilde hız, kalori, zaman, mesafe göstergeleri mevcut. Şimdi direkt kapatma tuşuna bastığımızda evet, bu şekilde kapanıyor. Şimdi birkaç husustan daha bahsetmek gerekirse. Şimdi koşu bandını e, sağlam ve düz bir zemine yerleştirmemiz gerekiyor. Nedir? İşte tahtanın üzerine olacak şekilde, bakın halıya hiçbir şekilde temas ettirmiyoruz. Yine aynı zamanda e, bu iç mekan için üretilen bir koşu bandı. Yani bunu dış mekanda kullanmamamız gerekiyor. Kullanırsak da e, arızaya sebebiyet verebileceğini unutmayalım arkadaşlar. Sonrasında bu koşu bandı derin kalmamız için ilk önce doğru kıyafetleri seçmemiz gerekiyor. Yani bunun üzerinde işte kemerdi, tokaydı, Bol paça eşofman vesaire gibi işte e, ayakkabının ipine dikkat etmek gerek. Koşu bandı bu şekilde e, kenarlara herhangi bir şey takıldığı zaman ya kendini sakatlarsın ya da makineye arıza verebilir. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Bunun bir oyuncak olmadığını bilmemiz gerekiyor. Evimizde mutlaka e, evli olanlar, çocuklar, çocuğu olabilir, çocukları olabilir. Bunun üzerine kesinlikle ebeveynlerin kontrolüyle çıkmasında fayda var. E, Allah göstermesin, sakatlık yaşanabilir. Elektrikli koşu bandını kullanmadığımız zaman daima ana güç kaynağından çıkarmamız gerekiyor. Kuru bir yerde saklamamız gerekiyor. Yine kullandığımızda, kullandıktan sonra üzerine e, ufak tefek böyle toz vesaireler olabilir. Bunun için her kullanımdan sonra e, veya iki üç kullanımdan sonra kesinlikle şöyle bir ıslak mendille veya bezle silmemiz gerek. Tozlarını almamız gerek. Koşu bandında toz olayı çok önemli. E, bu hususa dikkat edelim. Uygun, ideal olması gerektiği gibi. Çok rahatsız böyle e, dikkat duyarlı komşularınız yoksa e, herhangi bir problem olacağını düşünmüyoruz. Yürüyüş mesafesi de ne çok geniş ne çok dar. İdeal, dikkatli bir şekilde. Zaten sporu bilen, spor yapan, sporcu olan bir insan e, herhangi bir zorluk yaşayacağını düşünmüyorum. Şu şekilde, bu şekilde zaman geçirme, aynı zamanda spor yapma e, imkanı bulduk. Bakalım herhangi bir problem yaşarsak bunu videoda anlatmaya, video çekeriz, anlatmaya çalışırız. İlk günün deneyimi bu şekilde. Herkese iyi günler dilerim.